Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor kartları açacağız değil mi?
Evet arkadaşlar bugün sporcu kartları açacağız arkadaşlar. Bugün iki farklı takımın kadrosunu kurmaya
Evet.
Evet arkadaşlar bugün herkes seçtiği takımın kadrosunu kurmaya çalışacak.
çalışacağız. Evet. Arkadaşlar ben söylüyorum kadrosunu yapacağım takımın Galatasaray.
Ve ben de PSG.
Yani Paris.
Oo süper.
Evet.
Süper. O zaman ne yapıyoruz? Bugün Berk Paris Saint Germain'in kadrosunu kurmaya çalışacak.
Evet.
Enes de Galatasaray'ın.
Galatasaray.
Evet.
Arkadaşlar spor kart açılımına geçmeden abone ve like atmayı unutmayın.
Abone olun, like atın, izlemesin bir de tavsiye edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar tavsiye ederim TikTok'tan da.
Evet. Bizi TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Lütfen yorum yazın. İstediğiniz bir içerik öneriniz varsa sizin önerilerinizde de videolar çekebiliriz.
Evet. O zaman arkadaşlar spor kart açılımına geçelim.
Geçelim. Hadi bakalım. Paris Saint Germain mi Galatasaray mı? Kimin kadrosu daha güçlü olacak?
Babacım aslında benim Paris benim sevdiğim kadrom.
E bakalım Mbappe'yi bulursan Paris Neymar, Paris Messi bunlar sayılır.
O logo ve Glasses Girl.
Evet. Üzerinde forma önemli bizim için. Yani Galatasaray'dan gitmiş olabilir ama üzerinde Galatasaray mesela Rashica'nın Galatasaray halini görürsen Galatasaray'a dahil ederiz.
Micho
Evet.
ve Glasses Girl.
Yardım edebilir misin babacım?
Enes'ciğim sen hemen yerine Olabilir, olabilir.
Bugün elim ıslak. Ben de o sırada bunu açayım.
Aslında diğer şeyler daha iyi. Ben onları daha çok seviyorum.
Ben Berk için aç bakalım.
Al Berk, al Berk kendisi açsın.
Ve o.
Bu skibidi tuvalet.
Oo, bir tuvalet.
Zor açılan da skibidi tuvalet.
Ne kadar çıktı bu kutuda ya?
Evet bir tane çıkıyor zannediyorduk ama.
Bu kutuda bayağı çıktı. Yanındaki de böyle altın arı mı ne öyle bir şey. Psikot gibi.
Ve
Ve Hayır.
Evet.
Rocky.
Sen bitti mi?
bir tane daha skibidi tuvalet çıktı.
Tamam. Şimdi Roblox'ta, a, Brawl Stars mı?
Şimdi Brawl Stars.
Tamam.
Evet Brawl Stars.
Roblox'lar bittiğine göre Brawl Stars'la devam ediyoruz. Ondan sonra Pokemon'lar.
Evet.
Evet.
Ben açıyorum ve Sprout ve Dynamike.
Evet Sprout.
Bakayım. Evet.
Dynamike ve Sprout.
Hadi bakalım. Brawl Stars oynayanlar ee, Enes'i de ekleyebilirsiniz. Beraber oynayabilirsiniz.
Beni de ekleyebilirsiniz.
Aynısı.
Evet. Berk'in de var Brawl Stars hesabı.
Bibi ve El Primo. Ama benim
O El
Evet.
42 karakterim var.
Primo.
Olsun. Enes'in 66 karakteri var.
Ve Mike Sprout.
Ama sen çok sonradan başladın o yüzden Berk.
Evet. Ben ben
Bence yine iyi yani.
Aynen bence 42
birkaç ay oynadım ondan sonra Berk başladı.
Evet.
42 güzel sayı.
Aç bakalım.
Aç bakalım.
Oo.
O değişik bir şey.
Aa bu kutudaki.
Evet. Çok değişik.
Hatta resmi de burada.
Evet. Çok değişik bir şeymiş. Güzel bir şey. İlk defa çıktı bu.
Ve o ateş.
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 Şurada dursun bu.
Evet. Kadro arayacağımız için bunları üst üste koyabilirsin Enes'ciğim.
Belki Tamam.
Biz bugün Paris Saint Germain ve Galatasaray kadrosunu
Aç bakalım.
Oo,
Evet.
arıyoruz.
toprak
O bu değişik şu en sağdaki Enes. Bembeyaz bir şey var böyle.
Evet aşırı değişik.
Değişik bir şey şu.
evrimleşmiş.
Evet.
Ve o su ateşin üstüne koyalım.
Evet. Ateş ve su arda arda sende çıkması da ilginç.
Evet.
Şimdi Volt.
Hadi Pokemon World.
O world.
Benim sevdiğim Pokemon kartı bu.
Evet, bu da gerçek Pokemon.
Yani o çizgi filmdeki Pokemon'lar
Evet.
Oo, değişik.
burada evet, daha çok çıkıyor.
Daha çok çıkıyor.
Hadi bakalım.
Ve Squirtle.
Evet.
Bir, ben bu karakteri tanımaz mıyım?
Tanırsın. Ya çok izledik ya.
Birkaç yıl çıkmış mıydı?
Evet çıkmıştı ama şöyle çıksa çok güzel olur.
Evet.
Ve
Oo.
O bu da kutudaki.
o filmdeki
Bunu tanıyoruz.
Evet, o da kutuda kendi kutusundaki resim o.
Su. Ve evet.
Hadi be bir Pikachu çıksa ya da Ash miydi ya o çocuğun ismi?
şimdi efsane efsane arasında eş.
Ash'ti herhalde. O çıksa çok güzel olur.
O şimdi başlıyoruz.
Oo başlıyoruz mu? O zaman ne yapıyoruz?
Başlıyoruz. De Bruyne ve
Paris Saint Germain'le Galatasaray'ı
Galatasaray.
Galatasaray.
arıyoruz. Kadro yarışması başlasın bakalım.
Ah be çıkmadı PSG.
Ve Modric.
Evet.
Ne oldu?
Zıvı hızlı. Evet.
Şöyle parça çıkarsa kadrolara koyuyorum.
Hemen abi de kadrolar ama önemli kadro. Şimdi Galatasaray'a Drogba'yı, Wesley'i, ondan sonra Melo'yu bunları bulursa güçlü olur.
Benzema ve Ballard.
Ve Dzeko X.
Evet.
Evet. Bunları üst üste mi koyalım?
Evet bulamadıklarınızı üst üste hiç önemli değil.
Al. Kardeşim alabilirsin.
Çünkü biz bugün sadece Paris Saint Germain ve
Bir tane sen
O hızlı ve tekmeli de Mbappe çıkabilir kardeşime.
Galatasaray arıyoruz. Olabilir.
Ve Gentili Amarte.
Kartın kimde çıktığının bir önemi yok.
Ben de ben de hızlı ve tekmeli yok.
Sen de Paris Saint Germain kartını bulursan hemen Berk'e vereceksin.
Evet. Çok güzel. Evet.
Hemen bakalım.
Al bakalım. Hemen açıyorum.
Aç bakalım. Aç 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 aç. Kim var?
Ve
Edin Dzeko
Edin Dzeko.
kim?
ve Cengiz Ünder.
Cengiz Ünder.
Lewandowski. Cengiz Ünder'i yanına.
Fenerbahçe iki Fe Kadron Fenerbahçe olsaydı hemen iki tane Fenerbahçeli
Evet. Girdi ve o
O me o Uçar.
Feyyaz Uçar.
Feyyaz. Ama Feyyaz'ı şöyle ayıralım mı?
Evet. Yok hepsinin üst üste.
Tamam.
Çünkü bugün arayacaklarımız belli karışmasın.
Şimdi final futbol. Final futbol.
Biraz futbolu Galatasaray
Haydi
O PSG
çıkabilir. O.
Paris Saint Germain. Evet bir tane evet.
Asensio.
Ama o Muslera da çıktı.
Evet Muslera da çıktı. Galatasaray.
Ve Arda Güler.
Evet.
Oo. E, Cengiz Ünder.
Şu an kardeşim.
Cengiz Ünder. Kartı Berk açtığı için Berk'in kadrosunda sen açsaydın senin kadronda olurdu.
Evet. Ve Salah.
Salah, Chelsea, Liverpool, Fenerbahçe.
Evet.
Şimdi yüze final hologram seri.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aa bunda PSG çıkabilir.
Bunda çıkabilir.
Evet.
Bunda PSG Mbappe de çıkabilir.
Ay aa bak çıktı.
Aç bakalım Ashraf Hakimi.
Aha Aşraf Hakimi çıktı.
Ve Mbappe. Ama bir faydası olmuyor.
Mbappe. Evet.
Ve Martinez, Edin Dzeko.
Ve Pino.
Mbappe çıktı versene.
Ama sayılmıyor.
Sayılır niye sayılmasın?
E, ama Mus-
Ama o açtı onda.
ben açtım Mbappe'yi.
Tamam işte ikisi yani şöyle bunu bu kartı bu açtığı için yanındakini saymayacağız.
O Bellingham.
Evet. Bellingham. Şimdi bu bir kart açtı diyelim. Sadece Galatasaray ver sana vermek zorunda kart.
Ve Kimmich.
Aynı sendeki gibi.
Evet.
Bellingham hologramı güzeldir.
Ve
O sevdiğim futbolcu çıktı. Adam bu adam.
Edin Dzeko.
Viçiçi Viçiçi.
Bütün düşünür yani.
Evet. Evet.
Yani.
Şimdi
Hadi bakalım.
Süper şut.
Bugün bugün Paris Saint Germain 1 2 3 oldu.
Bu.
Bence evet 100 dolar.
Kaka. Kaka.
Berk'in 100 doları var arkadaşlar.
Kakaliti niye bu kadar çok zengin oldun?
Evet.
ve 100 dolar.
Oo Enes'te de 100 dolar var. Jack Grealish.
Evet.
100 dolar zaten.
Evet, Grealish cömerttir. Çocukları çok seviyormuş. O Beckham, Beckham'dan da 100 dolar.
O 50 dolar. 50 dolar.
50 dolar. Ah Beckham ya. O kadar param var 50 dolar mı?
150 dolar.
Ve 50 lira.
Bu ne buna ne diyelim yani Fernandes 50 TL koymuş.
A Paris.
Aa Paris ver bakalım. Ver bakalım Ramos. Evet.
Ramos.
4 kişi oldu. Oğlum senin kadronun yarısını Enes yaptı ya.
Şimdi bir tane daha.
Bu nasıl yarışma? Ben anlamadım ki. Aç bakalım.
Evet ya Henry.
Sen de hemen bir ikili Galatasaray bulursan hemen Enes alır. Ben sana söyleyeyim.
Ve Icardi.
Icardi.
Hızlı açtım.
O zaman yırt hemen hiç önemli değil.
Evet şöyle tamam.
Yırt. Messi'yi de yırt. Hemen.
O Rebic Arda Güler.
Bunu Messi burada dursun.
Ne? Aa. Aa.
Icardi'yi şuraya alacağım.
Evet. Bu kart daha önce de söylemiştik ya çok hassas ama bak yeni sezonunu biraz daha güzel yapmışlar.
Şimdi devam.
Bak Enes yeni seriyi
Ben bir tane açtım Süper Şut'tan.
Evet.
biraz daha şey yapmışlar.
Açıyorum ve Barış.
Barış Alper 2 oldum bak.
Evet.
Hı?
Ne? Lig efsaneleri.
Şimdi lig efsane. O buna PSG'ye çıkma şansı olabilir.
Bence de yüksek.
O Mbappe ve Kerem Kerem Demirbay aynı anda çıkıyordu.
Sen bulursan sende kalır işte.
Ve evet.
Kaka.
Ve Icardi ama bulmuştum ya.
Mbappe bir önemi yok. Oo. Ah be şu Neymar Paris Saint Germain olsaydı çok güzel olurdu.
O Kimmich.
Şöyle buraya koyayım.
Evet.
Aynı olduğu için.
Şimdi şut ve gol.
Şut ve gol de çıkabilir.
Ben de bir tane lig efsaneleri kaldı.
Tamam.
Eğer bir dakika ah, yine aynısı.
Ve ah be kart.
Eğer o ver, ver hemen Angelino'yu.
Angelino veriyorum.
Angelino.
O ama yanındakini söylemedin. Roberto Baggio.
Evet, Baggio da efsanedir Baggio.
İtalyan efsanesi. Evet.
Ama o artık e, diktatör
Bıraktı futbolu.
Ve
oldu.
Aynı kart. Sen vermesen de zaten alıyormuş.
Angelino. Ve
Evet. Rachid Ghezzal.
ABSG çok şanslıydın. O abla çıkabilir.
Paris Saint Germain bunda çıkabilir.
Çıkabilir.
Hologramı bunun güzel. Bunda da çıkabilir. Hadi sen daha şutla golü açmamışsın.
evet.
Dur bakalım.
Şu ve
Tamam.
Messi,
Ama ama
Messi.
Nani alırdın.
ama Paris çıksaydı olurdu. Ve A Abdülkadir Ölür.
Abdülkadir Ömür. Evet. Trabzon.
Ve Maxi Gomez.
Bu o iki tane Trabzon çıktı arda arda.
Oo PSG
O
Ya
Neymar.
Neymar.
Neymar ver. Ver koy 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 koy.
Ve tamam
Koy hemen.
Evet. Kaç oldu? Kaç oldu? Bir dakika. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5. O yarıladık neredeyse.
Benden iki fazla.
Hadi bakalım.
Şimdi ben hologramı açıyorum Hakan.
Kan Çalhanoğlu hemen.
Aç bakalım.
Bellingham.
Jobe Bellingham.
Jude Bellingham. Ve Mbappe.
Ama
Mbappe.
Şöyle yan yana dursunlar.
Evet.
Ve Saka.
Evet.
Lehma.
Bak iki aynı resim gibi görünüyor ama birinde gülüyor, birinde çok sinirli. Hatta şöyle dursunlar bak. Birbirlerine bakıyorlar böyle.
O mekanik adamlar çıkabilir.
O orada Galatasaray çok çıkıyor.
PSG de çıkabilir.
Paris Saint-Germain bunda az çıkıyor ama Galatasaray çok çıkıyor.
Ve
Gareth Bale aynısı çıktı.
Hadi Bale.
evet aynısı.
Bugün ve
Bu kutunun bu kutunun adını şey Gareth Bale, Martinez ve Christian Atsu kutusu koyalım.
ve Christian Atsu.
Aç
Çünkü bayağı çıktı.
Çünkü hep bak yine aynısı mı?
bakalım.
Yok artık diyeceğim. Evet. Yok artık.
Ve evet.
Yok yok. Bu kutunun adını bu üçlü koyalım.
Evet.
Şimdi Yeliz Mekanik bunda Zaniolo çıkabilir.
PSG'de.
Oh.
Ve o
Hocam Felix.
İbrahim João Felix, Valencia, James.
ve Valencia. Keşke bugün Fenerbahçe'yi arasaydım ya.
Fenerbahçe ve Trabzon çok çıktı bugün.
Evet.
Bir dakika yine düşürdüm. Şöyle.
Ben açıyorum ve Mbappe.
Mbappe ama var sende.
Ara sayılıyor.
Ama bugün Mbappe çok çıktı ama yani.
Ve Ferdi Kadıoğlu.
Evet bak şöyle bir şey var. Ee, Eyüp Türk Aslan bir de nerede şey Christian Atsu şöyle evet ya, yıl dönümüne yaklaştığımız bir depremin ardından
Ben açıyorum ve
Ve
evet
Metin Kurt.
Amartey.
Amartey
Metin Kurt.
Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu çıkmıştı zaten.
Evet. Şimdi devam edelim. Hadi ya Galatasaray.
Hadi bakalım.
Ve O TT.
Zaha.
Zaha Tete hemen ikisini de alıyorsun.
Aa Zaha. O çok güzel oldu.
Hemen artı iki oldu.
Birinci devre.
Dünkü gibi olacak sanki. Enes son anda
Birinci devre o PSG çıkma şansı olabilir.
4 5. 5 oldu.
PSG milli takım.
Evet 5.
Bunda belki
Dün de son anda geçmiştin ya.
bunda belki Muslera çıkabilir.
O PSG veriyor.
Aa alıyor.
Var mı? Paris Saint-Germain. Aa, Lucas Hernandez var mıydı?
Fernandes yoktu.
Aldık mı? Yok. Evet.
Ve Mane.
A B çıkmadı.
Evet.
Jude Bellingham.
Şimdi
Bellingham.
Şimdi hologramlar.
hologram.
O burada Galatasaray çıkabilir.
Oo bunlar yok PSG de çıkabilir.
Paris Saint-Germain çıkabilir. Evet.
Aynı.
Bunda çıkabilir.
Açalım ve Salah. Oo
Aa, ne dedik?
Araşısı.
görüyorsun. Evet.
Galatasaray forması yeter dedik. Evet artı bir oldu.
Evet.
Bak dünkü gibi bir önceki videodaki gibi Enes atağa geçti son anda.
İrfan Can.
Ve Altay.
Evet Zeki Çelik Altay Bayındır.
Ya bir Fenerbahçe arasaydım var ya ben şu an.
Şimdi birinci devre.
Bugün baya sana Fenerbahçe ona da Trabzon çok çıktı.
Evet.
Çok ilginç.
Şimdi birinci devre.
Evet dikkatli dağıtalım. Dikkatli dağıtalım çünkü bu kartlar önemli. Şöyle yapalım. Bir dakika hologramını. Enes'cim alır mısın?
Evet şöyle alayım.
Berk'cim şöyle hologramını al. Şöyle.
Evet.
Bir dakika. Tam bir dakika.
Alayım.
Şöyle düzgün düzgün.
Şu ikisini alayım.
Görünmesin. Olmaz. Sen ver. Taso açmadınız bugün.
Bak.
Taso vereyim mi?
Tamam. Ver bakalım.
Şöyle ikişer tane taso veriyorum.
Bakalım.
İki taso sana.
Aa bunda Galatasaray çıkabilir.
Evet. Taso açmadınız. Tasoyu da açın.
Ve Davies.
Hadi Berk.
Saka.
Saka.
Bruno.
Evet olsun. Tasolarda bu kimmiş?
Ve
Var.
James.
O David Alaba.
O David Alaba.
Alaba. Evet.
Şimdi açalım.
Kim bu? Evet.
Ve Davies. Aha Davies hem tasosu hem de var.
Ah be. Hem hem tasoda buldun hem hologramda buldun. Hem de aynı posta. Çok ilginç.
Ve İrfan Can.
Bugün hep sen Fenerbahçe'den gidiyorsun.
Evet.
Hadi bakalım.
Bu.
Bu da Trabzon'dan gidiyor.
Neymar Kno.
Bak Edin Visca.
Evet.
<laughs> Berk de Trabzon'dan gidiyor.
Ve Dembele PSG.
Ve
Dembele. Ver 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 ver.
Fofana.
Dembele. Fofana. Sanki bu şey e, bir dakika sayacağız. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 1 2 bir dakika şu Mbappe kafamı karıştırdı.
Evet.
Şunu ayıralım. Ben de var ya Mbappe iki kere sayıyorum. Şunu da ayıralım. Oo bir dakika. Aynı sanki. 1 2 3 4 5 6 6 6.
Ve Foden.
Arda.
Ee, Arda Güler, Foden.
Berabere mi?
Evet şu an 6 6.
Ve
Hadi. Son anda bir kart var ya her şeyi değiştirir.
Kone, David Alaba ve
Aleman Mane.
Mane.
Camavinga Cengiz Ünder.
O da buna çıkma şansı olabilir.
Oo, bunun hologramını çok beğeniyorum. Her zaman söylerim.
Boya çıkabilir, Tete çıkabilir, Tete çıktı ama.
Bunda Sacha Boey çıkabilir. Tete
Boya
Mbappe
çıkabilir.
çıkarsa Boya.
çıkabilir ya Neymar ya.
Ama Tete bende var.
Evet, Neymar çıkabilir. Evet.
Şöyle hologramları
Furkan'cığım.
Şöyle
dağıtalım.
Evet. Bir sen.
al bakalım kardeşim tamamdır.
Bir sana, bir bana, bir.
Ver bir tane daha. Evet.
Hologramlar ve
Trab Bugün Trabzon günü herhalde. Aradık o kadar hiç bir tane Trabzonlu çıkmıştı değil mi?
ee,
Şimdi her taraf Trabzonlu.
ve Abdülkerim Bardakçı.
Var. O 7-6 oldu sanki. Bir daha sayacağız.
Evet.
Sonra Bakasetas, Altay Bayındır. Bir Trabzon daha çıktı.
Ve Jude Bellingham.
Jude Bellingham. Bugün Berke var ya bir Trabzon, Trabzon, Trabzon gidiyor Berk.
Şimdi Say Baba.
Trabzon, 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 Trabzon. Nerede bir tane daha hologram vardı? Trabzon. Bir dakika.
Şimdi Say Baba.
Kutular bitti mi?
Evet.
Şimdi sayalım. Ah be, ah be Berk, ah be Berk. Şu Paris Saint Germain 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Seni sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
O berabere.
7, 7 berabere. 7, 7 berabere.
Evet.
Ne yapalım? 7, 7 berabere bitsin bence.
Evet bence.
Bence de 7 7 berabere bitsin. Kazanan çünkü şu son anda bir kart çekersek ikinizden biri üzülür.
Evet.
İsterseniz herkes bir kutudan bir tane kart seçsin. Herkes bir kutu seçsin.
Tamam. Sen seç kardeşim ben de seçeyim.
Hmm.
Bak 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 işini garantiye aldı.
Ben kutumu seçtim. Ben
Baktım.
Hadi bakalım. Herkes son bir kutu.
ve Arda Güler.
O bulamadı. Aha yine Trabzon.
Evet.
Hadi Berk bir Trabzon bulursan yok artık derim ha.
Aç bakalım.
Ve
Aa bulamadı.
Ah be. Evet yapacak bir şey yok.
Evet.
Na.
zaten 7 7 beraber.
Hadi dur bir daha bir daha. Bir, bir kutu son bir. Herkes bir kutu seçsin. Bir kart seçsin.
Yine şu.
Aynı kutudan ama farklı alır. Şeyi arttır. Ee, kazanma şeyini arttır. Bak orada çıkabilir. Evet o hologramda Paris Saint Germain çıkabilir.
Aslında ben de hologram alsaydım ama neyse ya.
Evet. Yani Neymar e,
Ve Neymar, Babeto ve George
o ben ne dedim sana? Ne dedim?
Ne çıktı?
Marquinhos.
Aa.
Bak kazandı gördün mü? Bak gördün mü Berk? George Hagi Marquinhos. İyi ki beni dinlemişsin.
Evet.
Evet, iyi ki son anda, son anda, son kartla inanılır gibi değil. Dün Enes kazanmıştı. Bugün, bugün, bugün kim kazandı? Berk kazandı.
Evet arkadaşlar bir de bana yorum yazın bir dahaki videoda
Evet.
Evet.
görüşürüz. Abone olun, like atın.
Arkadaşlar bugün bir de bir de şöyle bir şey var. Bugün Enes çok hastaydı. Hasta olmasına rağmen baba videoda olacağım dedi. Bir kere Enes'i tebrik edelim hemen Berk. Tebrik edelim.
Ben seni tebrik ederim.
Evet. Enes'i tebrik ediyoruz. Çok hasta olmasına rağmen.
O zaman bir, o zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Ha, görüşürüz.
Abone olun.
Evet o zaman Enes için yorumlara bol bol kalp koyalım.
Evet arkadaşlar.
Abone olun, like atın, size basın bir de tavsiye edin arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.